Borsanın en cazip sektörünün fırsat dolu hisseleriyle alakalı üçüncü videomuzdayız. Bundan önce iki adet daha video çektik. Onları izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Başlamadan yasal uyarı metnimizin tamamını okuyabilirsiniz. Evet, daha önce arkadaşlar emlak gayrimenkul sektörüne ait beş on adet ne yaptık? İnceleme yaptık. Şimdi kalmış kaç adet arkadaşlar? üç, altı, dokuz, on adet kalmış. beş beş daha ne yapacağız? iki video çekeceğiz ve bu serimizi tamamlayacağız. Sıradaki hissemiz alfabetik olarak gittiğimizden dolayı Katılım Evim hissesiymiş. Hissemiz son bir sene içerisinde yüzde iki yüz dört oranında yükselmiş. Bu hissemizle alakalı arkadaşlar, yani abartmayayım, mübalağa da yapmayayım ama e, belki de farklı farklı videolar içerisinde üç yüz beş yüz e, tane analiz yapmışızdır. Her birisinde de aynı ifadeleri kullandık. Gitmesi gereken hedefleri söyledik. Yani ilk günden itibaren bu hisse portföyünüzde varsa kazandığınız rakam yüzde iki yüz dörtmüş. Halen de hissemizin yolu var. Halen hissemizin F K değeri de çok cazip. Öz sermaye karlılığı çok çok iyi. Her açıkladığı bilançoda çıtayı yükselten, üstüne koyan bir hisse Katılım Evim hissesi. Şimdi Katılım Evim hissesinin bilançosuna bakmaya gerek yok. Yine de bakmış olalım. İşte merdiven basamağı gibi devamlı yukarıya doğru gidiyor. Yıllıkta yüzde üç yüz değerinin üstünde birçok verimiz. Bundan dolayı hani gidişat olumlu ama ne yapar? Hisse grafiğinde zaman zaman düzeltmeler yapar. Şimdi de o düzeltmelerden bir tanesini yapıyor. Bizim isteğimiz bu hisseyle alakalı aşağıdaki kanal çizgisi olan dokuz nokta elli bir seviyelerine inmesiydi. Fakat bunu hiç yapmadı. E, sonuçta e, yani belli bir yola girdikten sonra arkasına da çok bakmayan bir hisse. Geçmişte birçok kez ne yaptı? Al sat yaptırdı bize. E, sonrasında da e, şurada gaza bastı arkadaşlar. E, nerede basmış gaza? sekizinci ayın on dokuzunda gaza basmış. Ondan sonra e, bayağı bir yol kat etti birkaç gün içerisinde. Sonra endeksin düştüğü dönemde de hissemiz yatayda kalmayı tercih etti. Velhasılı kelam bu hissede on üç nokta kırk dokuz seviyesine dokunmasını kesinlikle bekliyoruz. Dokunduğu anda yukarıya doğru yönelme ihtimali var. Eğer olur da on üç kırk dokuzun altında bir seans kapanışı yapacak olursa işte o zaman daha da güzel bir alım fırsatı vermiş olacak hissemiz. Şöyle geçmişteki zirvesine baktığımız zaman arkadaşlar o zirveye de çok yaklaştığını görebiliyoruz.
Hatta ve hatta o zirveye hissemiz bundan e, bir hafta on gün kadar önce dokunmuş. Bir hisse zirveye, eski zirvesine dokunduğu zaman arkadaşlar iki üç tane olasılık var. Herhangi bir tanesi gerçekleşebilir. Hisselerimiz e, çok daha yukarılarda yeni zirve oluşturabilirler. Veyahut belli bir süre üç gün, beş gün, iki hafta yatayda kalmayı tercih edebilirler. Veyahut derin bir düzeltme yapmayı da tercih edebilirler. Bu hissemizin hani mantıken e, gelen bilançosuyla da birlikte hani on üç nokta kırk dokuzun altına düşme ihtimali zayıf. Oradan tekrar yukarıya doğru döner diye düşünüyoruz. Ama olur da dönmez ise arkadaşlar o zaman ne diyeceğiz? Güzel bir alım fırsatı veriyor diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım seyredip görelim nereye kadar hissemiz düşecek, nereden dönecekmiş. Ee, dedik katılım evimden sonra sıradaki hissemiz Kuyas kodlu hisse. Kuyas nedir arkadaşlar? Kuyas yatırım F K'sı iki yüz otuz altı olmuş. P D bölü D D'si yedi olmuş. Bu hisseyle alakalı inceleme yapmak istemiyorum. Ee, nihayetinde bizim için mantıklı bir hisse değil arkadaşlar. Ama yine de hani portföyünüzde olabilmesi açısından e, şöyle kısaca bir değerlendirelim. Zaten bizim prensibimiz gereği kardan zarara geçmiş olan bir hissenin yüzüne biz üç ay boyunca yeni bilançosu açıklanıncaya kadar bakmıyorduk. Kuyas'ta da bu durum gerçekleşmiş, hem de sıkıntılı bir şekilde gerçekleşmiş. iki yüz seksen üç milyonlardan elli iki milyona düşmüş önceki bilançosunda. Şimdi de elli iki milyondan eksi iki yüz yetmiş sekiz milyona düşmüş arkadaşlar. Çok ciddi bir sıkıntı. Hissemiz buna rağmen yükselmiş. <clears throat> Grafiğini de açıp bakalım mı sizler için? Artık zaman da kaybetmeye gerek yok. Hissemiz belli bir miktar yukarıya gidebilir, alsat imkanı verebilir. Ama çok yukarılara gitme ihtimali kesinlikle ve kesinlikle zayıf arkadaşlar. Dedik Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na geldik. Yıllıkta yüzde yetmiş getirisi var. Aylıkta eksi yirmi altı, haftalıkta eksi üç, günlükte eksi iki nokta elli sekiz. Neden acaba? Hemen bir bakalım. <clears throat> Hissemiz arkadaşlar gördüğünüz üzere hem yıllıkta hem de çeyrekte ne yapmış? Satışlarını çok ciddi manada düşürmüş. üçte e, birlik bir kayıp var satışlarda. FAVÖK kırmızıya dönmüş. Çeyreklik net karımızda yüz seksen yedi milyondan eksi iki yüz elli üç milyona bir zarar var. Yıllıkta yüzde yüzlük bir zarar. O yüzden yani düşüş daha doğrusu arkadaşlar, zarar demeyelim. Ee, ama yani bundan dolayı bu hisseden kısa vadede ilk üç ay boyunca bir beklentimiz olmayacak.
Onu belirtmiş olalım. Hisse güzel düşmüş. Buralarda az biraz gidebilir mi? Yani tahtacısı isterse tekrar şu eski tepesine on altı otuz beşlere götürebilir. Bizim için kesinlikle hani şu anda cazip değil arkadaşlar dedik. Ha bizim için cazip olmayan hisse yukarı gidemez mi? Yukarıya çok da güzel gider arkadaşlar. iki katlar, üç katlar, on katlar. Ama bizim de umurumuzda olmaz. Çünkü biz mantıksal çerçevede gidebilecek olan hisselere önem veriyoruz. Bir tahtacının gelip de rastgele hisse seçip seni seçtim Pikachu deyip götürmesiyle ilgilenmiyoruz arkadaşlar. O hisseyi de geçtik. E, Pagyo kodlu hissemize geldik. Bu hissemiz yıllıkta yüzde otuz iki kar sağlamış. Aylıkta eksi on bir, haftalıkta eksi altı kapanış yapmış. Şimdi hissemizin e, bilançosuna bakaraktan bir yorum yapmaya çalışalım. <clears throat> Bilançoda hani verilerimiz kötü mü? Çok kötü sayılmaz. Satışlar çok hafif düşmüş, FAVÖK hafif düşmüş fakat çeyreklik net karımız yarı yarıya düşmüş arkadaşlar. Eğer hissemizin grafiği yukarıdaysa aşağılara inmesini bekliyoruz. Bakalım grafiğimiz yukarıda mı? R S I'miz otuz olduğu için son günlerde pek yukarıda değil. Ama yine de genel tabloya bakmakta fayda var. <clears throat> Arkadaşlar biz bir tane çizgi çizmişiz. Bu çizgi boru olsun diye çizmedik. Şimdi daha önce bir, iki, üç, dört, dört kere dokunmuş, her dokunuşunda yukarıya yönelmiş. Beşincisini ise iki gün önce ne yapıyor? Dokunuyor. Ama sıkıntı nedir? Sıkıntı artık bu çizgimizin altına taşmışız. İşte bu taşma sebebi son dönemde zaten yeteri kadar yükselmiş. Şuradaki zirve seviyesini iki bin yirmi dört on ikinci aydaki zirvesini bir kere güncellemiş, iki kere güncellemiş, üç, dört, beş kere güncellemiş. Ondan sonra bu kadar yeter demiş arkadaşlar. Ee, ve ne yapmış? Düzeltme yapıyor ama düzeltmeyi de endeksin de desteğiyle, negatif desteğiyle arkadaşlar daha da aşağılara çekiyor. Peki bu hissede fırsat ne zaman gelir? Bu hissede fırsatın gelebileceği seviye. İki farklı seviye var. yetmiş nokta elli ve altmış yedi nokta otuz altı. Bu iki seviyeden bir tanesinden yukarıya dönmesini bekleriz hissemizden. Ama e, hangi mantıkta? Al sat mantığıyla arkadaşlar. Belli bir yere düştükten sonra artık e, beş gün, on gün e, yukarıya gidebilir ama fazlasında e, hani kısa vadede bir beklentimiz yok.
Onu belirtmiş olalım. Agyo'yu da sildik. Regyaz kodlu Rönesans Gayrimenkul'e geldik. Yıllıkta yüzde kırk sekiz pozitif, aylıkta yüzde on iki, haftalıkta yüzde beş, günlükte yüzde bir pozitif konumda hissemiz. F K'sı e, ideal, P D bölü D D çok çok iyi. Öz sermaye karlılığı da mevcut. Hissemizin son bilançosu da gayet güzel geldi. Elhamdülillah. Şimdi arkadaşlar hissemizin bilançosu gayet iyi demiştik. Evet, satışlarımız, çeyreklik net karımız oldukça güzel yükselmiş. <clears throat> Şimdi bu hissede grafikte bir kanal yapısı var. Bu kanal yapısı bizim için önemli. Biz bu hisseyi daha önceki onlarca incelememizde aynı ifadeyi kullandık. Yine aynı ifadeyi kullanacağız. Hocam aynı şeyleri söyleyip duruyorsun demeyin. Bu hisse aynı şeyleri yapıyor çünkü. Ne yapıyor? Alttaki çizgiye dokununca yukarı gidiyor. Yukarıdaki çizgiye dokununca aşağıya gidiyor. Arkadaşlar bu çizgiler gerçekten basit çizgiler. Ama işte buna biz kanal yapısı diyoruz. Bir su kanalı düşünün. İşte su e, bu kanalın içerisinde gidiyor. Yani dışına çıkmıyor. Bu bizim için nedir? Fevkalade e, iyi bir şey. E, nihayetinde hani alsat imkanı veriyor. Yukarıdaki çizgimize dokunduğu anda e, satabiliriz. Aşağıdaki çizgimize dokunduğu anda alabiliriz. Ama düz mantık. Garantili iş yapmak isteyenler aşağıdaki çizgiye dokunduktan sonra al sinyali vermesini bekleyebilirler. Demek istediğimiz şey nedir? Hemen göstereyim. Alttaki çizgimiz yeşil. Buraya şu kırmızıyla dokunmuşuz. Kırmızıya dokunduğu gün girebilirdik ama daha garantili iş yapmak istiyorsak beyaz çizgimizin üstüne e, kalın yeşil mum çubuğunun çıktığı, yani bir gün sonrayı bekleyip bir gün sonra da hissemize ne yapılabiliyor? Girilebiliyor arkadaşlar. E, böyle bir durum söz konusu. Tabii ki e, yani şöyle bir ölçüm yapalım. Yüzde kaç veriyor normalde? Yüzde on üç, on iki nokta doksan üç, yüzde on üçlük bir kar veriyor eğer alttaki çizgiye dokununca hisseye girilirse. Ama şunu da unutmayalım. Hisseler böyle gider gider gider. Siz e, bu sefer dersiniz ki tamam ben de bu şekilde hisseye giriş yapayım. Bakın defalarca bir, iki, üç, dört, beş, altı kere, yedi kere dokunmuş, yukarı gitmiş ama size geldiği zaman aşağıya inebilir mi? Bir miktar derin düzeltme yapabilir.
Onu da belirtmiş olalım. Ama hissemizin bilançosu iyi olduğu için hani orta vadede e, hissemizle alakalı düşüncemiz olumlu diyebiliriz. Bu arada alttaki yeşil çizgimizin seviyesi yüz elli üç nokta elli. Üstteki yeşil çizgimizin seviyesi de yüz yetmiş üç dedik. Bunu da sildik arkadaşlar. Geriye kalmış beş adet hisse. Evet, kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Telegram hesabınız varsa Telegram'da Borsa Treni grubuna kesinlikle bekleriz. Bunun haricinde çok fazla e, video izleyip kafanızı karıştıracağınıza katıl tarafına gelebilirsiniz. Katıl tarafındaki üyelere özel videolara bekleriz arkadaşlar. Orada biz ne yapıyoruz? Nokta atışı analizler yapmaya çalışıyoruz. Ee, en mantıklı bulduğumuz hisseleri inceliyoruz arkadaşlar sadece. Diğerlerini incelemiyoruz. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlara da bir teşekkür yazısı yazmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.